Herkese merhaba. Haber 1905 kanalına hoş geldiniz. Sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber 1905 takipçileri, Galatasaray Başkanı Sayın Burak Elmas biliyorsunuz 26 Mart'ta mali ibrasızlıktan dolayı seçime gitmek zorunda kalmıştı. Mali ve idari ibrasızlıktan dolayı seçime gitmişti ve bu seçim kararından sonra ben Galatasaray'ı dava etmeyeceğim demişti. Fakat bugün yapılan bir açıklamayla Sayın Burak Elmas ve ekibindeki 9 üye ile beraber Galatasaray'a karşı bir dava açtılar ve bu dava sonucu da ibrasızlığın kaldırılmasını istediklerini açıkladılar. Peki bu Galatasaray'a zarar verir mi vermez mi? Aslında önemli olan bu. Şimdi burayı birazcık açmak lazım. Sosyal medyada olur olmaz yanlış haberler dolaşıyor. Aynı zamanda YouTube kanallarında da işte Sayın Burak Elmas ve yönetimini kötüleyen yayınlar gördüm. Açıkçası şaşırdım bunları görünce. Birazcık araştırmak ve doğru bilgiyi paylaşmak çok daha önemli. Bu yüzden sizden ricam lütfen videoyu ilerletmeden dikkatli izlerseniz sevinirim. Aynı zamanda abone olmayı ve like atmayı da unutmayın sevgili dostlar. Şimdi 26 Mart'ta yapılan genel kuruldan sonra bir ibrasızlık çıktı. Ve Sayın Burak Elmas hemen ardına bir gün sonra çıktı, dedi ki ardından dedi ki ben seçime gidiyorum dedi. 23 Nisan çoğunluk olmazsa 30 Nisan'da seçime gideceğim dedi. Ve çok net bir tavırla Galatasaray'ı dava etmeyeceğini ve Galatasaray'a zarar vermeyeceğini, tüzük ne diyorsa onu yapacağım dedi ve kurallara uydu. Galatasaray'a zarar vermeyecek şekilde seçim kararı aldı. Daha sonra Galatasaray Genel Kurulu üyelerinden bir üye Galatasaray'ı dava etti. Valilik tarafından Galatasaray'a bir tedbir kararı konuldu. Galatasaray'da seçim olacak mı olmayacak mı konuşulurken bir anda Sayın Burak Elmas çıktı, dedi ki bu seçim olacak. Evet, tedbir kararı var. Mahkeme olumsuz bir karar çıkardı ama ben seçimin yapılmasını ve Galatasaray'ın kazanmasını istiyorum dediği için de dilekçe yazdı mahkemeye ve mahkeme bu tedbir kararının da kaldırılmasını istedi. Yani aslında Sayın Burak Elmas bu seçim sürecinde 26 Mart'tan bugüne kadar sürekli Galatasaray'ın geleceğini düşünerek kendisini geri planda bıraktı ve taraftarın, genel kurul üyelerinin istediğini yaptı ve seçime gitti. Çok net bir tavrı vardı. Bakın bu tavır çok önemli. Başkası Galatasaray'a dava açabilirdi. Hayır seçime gitmiyorum diyebilirdi. Tüzükle ters tepebilirdi. Farklı şeyler çıkabilirdi. Veya mahkeme sonucu tedbir kararı çıktıktan sonra madem tedbir kararı var ben seçime gitmiyorum diyebilirdi. Ama mahkemeye karşı dilekçe yazdı ve tedbir kararını kaldırdı. Bakın bunlar çok önemli. Buraya kadar her şey okey. Seçim de netleşti. Bu hafta sonu yani 30 Nisan'da seçim olacak. Galatasaray Başkanı ya Eşref Bey olacak ya da Metin Bey olacak. Şimdi bugünkü haberin detayını aktarayım isterseniz. Burak Elmas ve yönetimindeki 9 üyenin Mali ibrasızlığın, yani bu ibrasızlığın daha doğrusu öyle söyleyeyim. İbrasızlığın kaldırılma talebi aslında çok anormal bir şey değil. Galatasaray'a bir zarar vermeyecek. Ben bunu kendi şahsi fikrim olarak söylemiyorum. Galatasaray'da yaklaşık 4-5 tane genel kurul üyesiyle görüştüm. Onların da fikrini aldım. Hani ne oluyor? Bunun sonucunda ne olacak gibisinden bir tartışma ortamı vardı ve bunu kendilerine sundum. Onlardan da bir yorum aldım üyelerden. Sonuç şu: eğer bu dava ibrası kaldırılırsa Sayın Burak Elmas'ın sicili temiz olacak. Eğer kaldırılmazsa Sayın Burak Elmas bundan sonra herhangi bir yönetimde bulunamaz ve herhangi bir başkanlık seçiminde başkan adayı olamaz. Yani kendi şahsını düşünerek Galatasaray'a karşı bir dava açtı. Bu dava Galatasaray'a zarar vermeyecek. Ortalığı ayağa kaldırmaya gerek yok. Velveleye vermeye gerek yok. Yani Sayın Burak Elmas kendisini ve ekibini düşündüğü için bu sicilini temizlemek adına ibrasızlığın kaldırılmasını ve temize çıkmak istiyor. Temize çıkmak istemesinin nedeni altında şunu da diyebiliriz. Acaba sonraki seçimlerde veya önümüzdeki yıllarda bir yönetim üyesi olacak mı? Yani yönetim kurulunda yer alacak mı? Veya tekrar başkan adayı olacak mı diye aklımıza bu soruların gelmesi gerekirken herkes bir yandan yok işte söz vermişti, sözünü tutmadı, Galatasaray'a karşı dava açtı, şunu yaptı, bunu yaptı, hainlik yaptı diyenler var ama bunları anlamak çok mümkün değil. Zaten adam seçime gitti. Taraftarı dinledi, yönetimi dinledi, genel kurul dinledi, yapacağını yaptı. Şimdi adam zaten biliyorsunuz 30 Nisan'da yapılacak seçim 3 yıllık değil. Bakın 3 yıllık değil. 2 yıl 1 aylık bir seçim. Bakın bir kez daha söyleyeyim. 30 Nisan'da yapılacak seçim 2 yıl 1 aylık bir süreç. Yani yeni gelen başkan ya Eşref Bey ya Metin Bey 2 yıl 1 ay süreyle Galatasaray başkanı olabilecek. 3 yıl değil. 2 yıl sonra yani 2024'te Sayın Burak Elmas belki tekrar aday olacak veya bir adayın ekibinde yer alacak. Bundan dolayı ibrasızlığın kaldırılmasını istiyor. Bundan doğal bir şey olamaz. Yani ben açıkçası Sayın Burak Elmas'ı 26 Mart'tan bugüne kadar bütün tavrını takdir ediyorum. Galatasaray'ın geleceğini düşünerekten başkan adaylarını dinledi, üyeleri dinledi, taraftarı dinledi, seçime gitti. Yani açıkçası bunu anlamak çok mümkün değil. 30 Nisan'da da Galatasaray'ın yeni başkanı belli olacak. İbrasızlık kaldırılır kaldırılmaz bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz, takip edeceğiz. Ama şu anda Galatasaray'da bir seçim havasındayız. 5 gün sonra bir seçim olacak 30 Nisan'da. Eşref Bey ve Metin Bey var. Metin Bey'in vaatleri biraz daha hani taraftarın istediği vaatler ama açıkçası yerine getirebilir mi, getiremez mi? Bunlar önemli.
200 milyon TL kasa kolaylığı, 2 yıl üstte şampiyonluk sözü, tüzüğü değiştirmek istemesi, teknik direktör olarak yerli olarak devam etmek istemesi, Şampiyonlar Ligi finali oynatacağım demesi birazcık abartı kaçıyor gibi gözüküyor. Daha doğrusu birkaç madde abartısı bence. Şampiyonlar Ligi finali çok büyük bir abartı. Yani şu anda Barcelona başkanı bile biz seneye Şampiyonlar Ligi'nde final oynayacağız diyemez. Diyemiyordur daha doğrusu. Xavi'yi gördünüz. Biz Real Madrid'i yendik. Daha sonra bize ne oldu bilmiyoruz diyor. Yani koskoca Barcelona gibi dev bir takım bile Şampiyonlar Ligi'ni bırakın UEFA Avrupa Ligi'nden elendi. Yani bunlar birazcık abartı gibime geliyor. Eşref Bey biraz daha realist, biraz daha somut konuşan, çok fazla büyük vaatler vermeyen, kimseyi umutlandırmadan biraz daha realist konuşmaya çalışan bir başkan gibi gözüküyor. Eşref Bey geçen sene 40 oyla kaybetmişti. Favori gözükebilir ama Metin Bey'in de oy kitlesi çok fazla. Bu seçim çok büyük bir fark olmayacak gibime geliyor. Yani işte 1500'e 400, 1500'e 800 gibi olmaz da belki arada 150-200 farkla biri kazanabilir. Ben açıkçası iki adayın da önde görmüyorum. Burak Elmas belki, pardon Metin Öztürk belki %51, %49 önde gibi gözükebilir. Vaatleri biraz daha fazla, biraz daha aktif görünüyor. Eşref Bey biraz daha ikinci planda gibi gözüküyor. Metin Bey bir tık yani bir adım önde gözükebilir. Ama genel kurul üyelerinin bence cumartesi sandığa gidip oylarını kullanması lazım. Biliyorsunuz haftaya bayram, bayram öncesi insanlar tatile gidiyor. Bu da oy kitlesinin sandıktaki oyların azalmasına neden olabilir. Ama Galatasaray'ı düşünüyorlarsa gidip bütün oylarını kullansınlar ve Galatasaray'ı başkanlığı koltuğu hak eden kişinin başkan olması çok daha doğru olacaktır. Bir daha söyleyelim. Sayın Burak Elmas Galatasaray'a ibrasının kaldırılmasına dair bir dava açtı ama bu Galatasaray'a zarar vermeyecek. Burak Elmas'ın tamamen sicilini temizlemesi söz konusu. Bunu da söyleyelim. Sevgili dostlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Her zaman doğru ve gerçekçi haberlerle karşınızda olmaya da devam edeceğiz. Bizden ayrılmayınız. Şimdilik hoşça kalın.